Canlı yayındayız efendim. Esra, muhabirimiz Esra'nın yanında Seray var. Bence direkt onunla soru cevap başlayalım. Ee, Seray merhaba.
Merhaba.
Seray, Ersin'le öncelikle okul arkadaşıymışsınız. Mezuniyetten üç yıl sonra e, karşılaşıyorsunuz. Birbirinizden hoşlandınız mı? Gerçekten siz o flört sürecine girdiniz mi Seren, Seray?
Yani konuştuk ama hani böyle sevgiyle, aşkla başlamadı. Yine bir tehditle başladı. Hani kendime zarar veririm. O zaman buralarda ben hiç duramam. Eee, biz sevgili olduktan sonra hani ben üç dört ay sonra kendisine seni seviyorum kelimesini kullandım.
Ama sevgili oldun sonuçta.
Olduk yani aynen.
Ee, peki tehditle derken e, tehdit varsa karakola falan gittin mi? Ben istemiyorum bunun arkadaşlığını ama ha, nasıl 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 bir tehdit yaptı sana?
Yok. Ha, hayır gitmedim. Ya kendisine yaptı. Hani ben kendime zarar veririm diye. Ben de sonuç olarak korktum kendine de zarar verir diye. Ondan sonra konuştuk. Sevgili olduk.
Peki sonra yüzük taktın mı sana?
Hayır.
Yüzük istedin mi? Biz bu iş ciddiye gitsin.
Yok, yok hayır hayır. Kendisi bir yüzük almış, e, gümüş bir yüzük. Onun da içinde tarihi yanlış yazıyordu. Dedim ki ne? Tarihi yanlış yazılı bir yüzüğü ben asla parmağıma takmam. Bana yüzük al demedim. Zaten beş yıl olmuş. Gidiyorsun sen bir yüzük alıyorsun. Onun da içine tarihini yanlış yazdırıyorsun. Oraya da çıkıp ben yok yüzük aldım efendim, yok işte takacaktı diye yalan dolan konuşmasına hiç gerek yok.
Peki ama sen yüzüğü alıp bir süre takmışsın, sonra çıkarmışsın.
Yok canım, o an zaten taktım. İçinin tarihine baktım. Tarih yanlış yazıyor yani.
Ne tarihi yazacaktı tanışma? Yani tekrar karşılaşma tarihinizi mi belirlemiştiniz?
Yok yani konuşmaya başladığımız tarihti.
Ha, flört,
Bambaşka bir tarih. Evet aynen aynen flört etmeye, arkadaş olmaya.
e, gümüş yüzük. Yani ben tek taş falan zannettim, değil miydi?
Yok yok hayır. Söz, nişan hiçbir şey olmadı. Aileler normal zaten aynı köyde olduğumuz için birbirine gidiyor geliyor. Normal hani akraba gibi. Herkes yani herkes birbirine gidiyor köyde zaten.
Peki sevgili olduğun halde bunu iş çevrende, arkadaş çevrende hep niye sakladın ya da...
Yok saklamadım.
Hmm.
Sevgilim olduğunu çoğu kişi diyordu. Çoğu kişi de hani e, teklifte bulunan da oldu. Ben sevgilim var dedim.
Peki ama birisine e, karşı komşumuzun oğlu falan demişsin. Niye öyle bir şey söyledin?
Yok ben hayır hiç kimseye öyle bir şey demedim. Kendisi dediydi, dediyse demişti. Ben hiç kimseye karşı kolumun, komşumun oğlu falan hiçbir şey.
Peki. Ersin, o konuyu bir daha anlatır mısın, o karşı komşu oğlu olayını?
Şimdi evden çıkan şahısla hani telefonda konuşuyordu benim yanımda. Yüzleştirmek amaçlı.
Evden bir şahıs çıkmadı.
Orada söylediği şey hani e, sen dedi e, karşı komşunun oğlu görmüş seni çıkarken, hatta senin köşede görmüş, soru sormuş.
Kim sormuş?
Gibisinden konuşmaya çalıştı. Sonrasında zaten telefonu kapattılar. Konuşamadık detayını.
Neyse Serap Hanım, ben bu şahısla muhatap olmak istemiyorum gerçekten.
Ee, bir dakika Seray, sen diyorsun ki o evden hiç kimse çıkmadı diyorsun, öyle mi?
Yani ben makine aldım. Onu kurmaya gelenler oldu. Tüpümü değiştirdim ben bu eve herhalde, yani sonuçta tüp kullanıyorum.
Ama o zaman kapıda bir tüp arabası olurdu. O makineyi kurmaya gelenlerin bir e, teknik servis aracı olurdu. Öyle bir şey,
Vardı canım, olmaz olur mu?
Serap Hanım.
Yok vardı.
öyle bir şey yokmuş.
Yani dışarı ben bakmadım da.
Yani senin evinden o Harun denen çocuk çıkmadı, öyle mi?
Yani şu an bana getir, ben kendisini, yani şöyle söyleyeyim, bunu söylemek istemiyordum. Kendisine ben bir para vermiştim. Kapıdan geldi bana parayı verdi. Kendisinde başka bir işi varmış, ona gitti.
Ee, peki ama niye o zaman Ersin onun yanına gidip sen kimsin kardeşim dediğinde o evden niye ben o evden çıkmadım diye niye yalan söylemiş o zaman?
Demesi gerekmiyor ki, bu Ersin'i ilgilendirecek bir şey değil. Benim arkadaşlarım o sorgulayamaz. Benim sevgilim, konuştuğum birisi diye. Benim hayatım sorgulayamaz.
Size, size evlenme teklif etti mi?
Aa, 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 aa.
Yok hayır canım, nerede?
Etmedin mi? Yüzük aldın ya oğlum.
Şimdi hocam dinleyelim de kendisini. Ben cevaplayacağım tüm iddialarını.
Şimdi sevgilim diyorsun ya, sevgilin seni yalnız yaşadığın bir evden bir erkeğin çıktığını.
Serap Hanım, ben kendisine her defasında, bu beş yılın her defasında hani benim sana öyle aşırı bir sevgim yok, seni sevmiyorum diyordum. O da hani beni ağlayarak yok işte ailem ev alacak, şöyleydi böyleydi, iyi bir geleceğimiz olacak tarzında sürekli yapıyordu. Orada yalan dolan konuşmasın, ben susuyorum diye. Ben gerekli işlemleri
Serap Hanım şimdi dinleyelim
Seray ama
başlatacağım yani.
de.
Seray beş sene mi sürdürdün bunu? Ben senden hoşlanmıyorum ama beş senelik flört mü ettin yani?
Yok öyle değil. Hani düzgün giden bir şey oluyordu. Bir sıkıntı çıkıyordu. Kendisine ben her defasında diyordum. Sürdürmeseydi o zaman, hani diyor yüz bin lira mı yemiş diye. O zaman yüz bin lirayı sen hayatında gördün mü de ben yemişim?
Sen şimdi bir de biz Harun'la röportaj yaptık. Onu bir izleyelim. O da aslında o evden çıktığını kabul ediyor.
İz,
Ama onun da farklı bir söylemi var. Onu bir izleyelim, sonra devam edelim Seray.
İzle, izleyelim.
Ersin'in beş yıllık sevgilisi Seray'ın evinden çıktığını iddia ettiği Harun bakın nasıl cevap verdi.
Harun, iddiaların odağındaki kişi sensin. Seray'la arkadaşlığınız, yakınlık derecesi nedir?
Sadece iş arkadaşım, işten arkadaşım yani. Başka bir arkadaşlığım yok. Samimiyetliğim yok.
Borcumu ödemeye gittim.
Ki Ersin seni bir kere Seray'ın evinden çıkarken görmüş. Gerçekten Seray'ın evine gittin mi?
Hayır, ben Seray'dan bin T L borç almıştım. Onu götürdüm, kapıdan verdim, geri çıkıyordum. Biri geldi burada, sen ne geziyorsun burada evde dedi. Sen kimsin dedim.
Ben dedi soruyorum sana ne geziyorsun burada dedi. Sen kimsin kardeşim, ben sana hesap vereceğim dedim. Çekti gitti. Olay bu. Başka hiçbir şey olmadı yani aramızda.
Ersin yalan konuşuyor.
Evet ben aradı. Ben dedim gel bir yere konuşalım dedim. Yok dedi buraya gel dedi. Ben dedim elin evinde ne işimiz var orada konuşacağız dedim. Kapandı öyle, bir daha da görmedim. Ondan başka bir daha görmedim. Oralarda gitmedim zaten bir daha. Ben orada görmüş kaçmışım falan, bunlar hep yalan yani.
Peki Seray'ın fabrikada çalıştığı bölüme geçmek istemişsin sen. Bunun bir sebebi var mı? Seray mı?
Hayır ben zaten o bölümdeydim. Benim bölümümü değiştirdiler. Ben bölümü beğenmedim. Oraya geri geçmek istedim. Geri geçtim. Bu kadar. Yani başka bir şey yok.
Evet Seray, e, ben diyor borç almıştım onu vermeye geldim diyor. İkiniz ağız birliği halinde söylüyorsunuz bunu. Ama aynı iş yerinde çalışıyorsunuz. Onu geri ödemek için eve mi gelmesi gerekiyordu? İş yerinde de verebilirdi.
Eve gelmesi gerekmiyor. Yok, iş yerinde ben para taşımıyorum üstümde. Hani çalınma ihtimali var. Bankadan atabilirdi ama o an hani birbirimize o kadar bankadan şey verecek şekilde şey olmadı. Hani bankadan at, bankadan yapayım diye bir şey olmadı.
Bir de
Peki ama eve girdiğinde Ersin bir masa kurulmuş, iki kişilik kahvaltı, hani bayağı böyle oturulmuş, muhabbet edilmiş uzun uzun gibi bir ortam görmüş orada.
Yok. Yok yok hayır, hiçbir masa falan kurulu değildi.
Serap Hanım
Ben zaten tek yaşıyorum burada. Ee, evimi gördü. Hani çeyiz falan diyor ya. Nerede?
çöpe atıldı.
Ay hem bir kısmı çöpe atılmış, bir kısmı da köydeki evdeymiş.
Hayır, çöpe attım canım. Ne? Bir spor ayakkabı almıştı. Bu. E, bir tane yastık, yüzük, ıvır zıvır şeylerdi yani çöpe attıklarım. Ben kendisine almasını söyledim. Bir tane çiçek vardı, onu da kendisine geri verdim. Hatta geri de vermedim. Kapıya koydum. Kendisi aldı, almış gitmiş yani ne zaman aldığını da bilmiyorum.
Hocam.
şimdi Seray Hanım, e, bu normal iş yerinden bir arkadaşınız Harun Bey.
Efendim.
E, başka şekilde de görüşmüyoruz diye kendisi de söylüyor ama sanki cinayet...
Yok canım, hayır. İki, iki yıldır benim iş yerinden arkadaşım.
Ha işte aynen.
Benim yan sıramda çalışıyor.
Hayır ben şunu merak ettim. Şimdi normal iş yerinden herhangi bir arkadaş işte borç alıp verdiğiniz falan ama sanki gizli cinayet tanığıymış gibi sesini dahi değiştirip böyle bir tuhaf örtmüş kendini.
Evet. Evet.
Hani niye buna gerek duyuyor ki?
Ya sonuçta burada size size göre size göre öyle ama yani sonuçta burası da bir küçük yer.
Normal arkadaş.
Ailesinin duymasını istememiştir. Ben bilmiyorum.
E niye duy- duymasını istemesin?
Yani ben kendi fikir
Bir şey yok ki ortada. Yani çok enteresan.
bir şey olmayabilir. Sonuçta herkesin ailesi var. Hani siz de orada bilip bilmeden yargılıyorsunuz.
Serap Hanım bir de şunu sorar mısınız?
Yok hayır ama erkek ya bir de bu. Hadi kız olsa diyelim tamam ailesinden çekiniyor ya, delikanlı adam iş, işinde gücünde delikanlı adam.
Ola, olabilir. Orasını ben bilemem. Kendisine sorar, sorursunuz yani niye sesini değiştirdi. Ben şu an gördüm zaten sesini falan hani öyle bir şey olduğunda.
Peki şimdi bu iddialara tabii ki siz karşılıklı belki konuşmak istemeyebilirsiniz. E, diyorsun ya ben muhatap olmak istemiyorum ama Ersin'in cevap vermesi gerekiyor.
Yok siz
Seray bir müsaade et lütfen.
yok kendisi versin.
Evet Ersin.
Tabii en baştan başlayayım Serap Hanım. Hani diyor ya tehditle başladı diye. Ben en baştan da söyledim. Kendisinin annesi bir kısa bir süre önce vefat etmişti.
Allah rahmet eylesin.
O boşluktan dolayı hani aramızda bir ilişki gelişti. Öyle dediği gibi bir şey yok. Evet doğrudur, biz konuşmaya başladık. Aramızda önce bir arkadaşlık oldu. üç dört ay sonra hani İlişkimiz başladı.
Duygusallığa dönüştü.
Evet, bu doğrudur. Haricen yüzük diyor, gümüşlü vesaire. Ben yüzüğün fotoğrafı var bende, WhatsApp'tan atmıştı istediği yüzüğü, modelini. Bunu da ben veririm arka tarafa. Gösteririm yani, bilgisayarımda var.
Böyle taşlı, pırlantalı falan.
Göstere, gösterebilirsin zaten.
Evet.
Bir yüzük alırken bana atıyor olman normal.
Ee, tarih yanlış yazılma olayı. Tarih yanlış yazılma olayı şu şekilde.
Ki ne...
Yani bölmesin, ben de kendini dinledim.
Tamam.
Tarih yanlış, yanlış yazılma olayı şu şekilde. Hani tarih yazarken yirmi altı sıfır yedi yazarız ya. sıfır yedi yirmi altı böyle bir yanlışlık oldu.
Hmm.
Onu ben götürdüm, düzelttirdim. Yani tarih yanlış yazılma olayı da budur.
Peki şimdi bu kira meselesine gelmek istiyorum. Senin kiralarını toplu olarak Ersin mi ödedi ya da bir kısmını ya da yarısını neyse.
Gelelim. Ha, hayır, kendisi diyor ya halasına, halasına ben kendine parayı verdim, kendi halasıyla ödedi. Öyle bir şey yok. Biz birinci burada benim daha önce amcam birisi oturmuştu. Biz de halamla geldik. Ev boş dedi halam, gidelim bakalım. Geldik baktık. Ondan sonra bir gün sonra babamla geldik biz buraya. Gezdik. Babam e, bizim ev sahibiyle görüştü. Ondan sonra paranın yarısını verdik. Geriye kalan yarısını da daha bir ay önce verdik. Öyle hani düşünüldüğü kadar da kira parası falan yok yani.
Peki Ersin,
Yarı yarısını, yarısı, yarısı bile değil. Dün siz on iki bin lira dediniz ya, yarısı bile değil kira parası.
ben demedim, o kendisi diyor. E, iki bin beş yüz lira ben verdim, iki bin beş yüz lira da onlar buldu verdi.
Ben on iki bin lira demedim.
Yo, on iki bin lira diye söz konusu geçti ya, yarısı bile değil, altı bin bile değil.
Hayır Serap Hanım, şu şekilde söyledim ben.
Bir dakika.
Ben e, Ocak ayına kadar iki bin beş yüz T L aldı benden. Ocak ayına, Ocak ayında verecekti dedim.
Dün bir sene doldu dedin, daha benim bir senem dolmadı. Bir sene doldu dedin Ocak ayına kadar.
sekiz ay dedi.
Bir sene demedim, sekiz ay dedim.
sekiz ay dedi. sekiz ay Ocak bu ay sonu bitiyor dedi.
Do-, işte dolmuştur diye konuşuldu, daha dolmadı yani.
Peki e, sen, siz kendiniz verdiniz o parayı. Peki Ersin'in sana verdiği iki bin beş yüz lirayı ne yaptın?
Evet. Hiçbir şey yapmadım, öyle bir para bile vermedi bana.
E, peki bankamatiklerden sana e, paralar yatırmış hesabına ve sen online çeyiz dizmişsin. İşte köydeki evde duruyormuş. Ve ona gelmiş aslında bir sürü şey, e, kargolar.
Ee, dur. O şöyle oldu, halasından korktu falan diyor ya. Öyle bir durum söz konusu değil. Ben işe gidiyordum. O zaman da hani şu an her şey gelişti. Gel nok- teslim al noktasından bilmem yurt demeyeyim de yani test gel teslim al diye bir şey var. O zaman öyle bir şey yoktu. Ben benim adım yazıyor, kendisinin adı yazıyor. Sadece kendisi kargoları teslim alıyordu. Benim kart numaralarım hepsi. Hepsini burada muhabiriniz Esra Hanım'a gösterdim ben.
O bankamatiğe tamam senin kartınla yapılmış ama o kadar e, malzemeyi online aldığın şeylerin parasına yetecek kadar para kazanıyor musun sen?
Online aldım. Ne aldım mesela Serap Hanım? Ne almışım?
Söyle, ne almış Ersin?
Tabak çanak. Bardak aldım yüz lira.
Hmm.
Mesela tencere aldım dört yüz lira, beş yüz. Hepsini gösterebilirim fiyatı. Top toplasan on milyar yok yani hani benim internet üstünden yaptığım şeyin, alışverişin şeyi.
Bunlar nerede peki bu eşyalar?
Köyde benim köydeki evimde benim kendi paramla iki yıldır çalışarak gece gündüz çalıştığım, e, aldığım eşyaları orada göz dikemez. Yok yüz bin liramı dolandırdı, yok şöyle. Yeme, yedirmeseydin arkadaşım, yemediğin parayı bana yedi diyemezsin. Seninle mahkemede görüşeceğiz. Yüzüne de bakacağım, gözlerine de bakacağım. Seninle mahkemede görüşeceğiz.
Şimdi bir kez daha soruyorum Ersin.
Evet.
Sen gerçekten toplu kira ödedin mi?
Evet.
Ödedin. Peki ev sahibi Veli Bey'le bir röportaj yaptık. O tam tersini söylüyor senin söylediğinin aslında. Ee, yani Seray'ı e, haklı çıkarıyor. Bir izleyelim.
Ersin'in yıllık kirasının yarısını ödedim dediği eski sevgilisi Seray'ın ev sahibi Veli Bey ekibimize konuştu.
Seray ne zamandır kiracınız?
Mart veya Nisan'dan beri kiracımız.
Kirayı babası ödedi.
Peki kirayı kim verdi size?
Babası verdi. Babası geldi kirayı elimize saydı gitti. İki parça da ödedi. Bir girişini ödedi.
Hı hı.
Bir de geçen biz yayladan geldikten sonra ödedi.
Eve erkek girseydi ben görürdüm.
Peki hiç eve girip çıkan bir erkek gördünüz mü?
Hiç kimse görmedik biz. Kızdan başka kimse yok.
Belki gelmiştir ama siz görememişsinizdir.
Yok.
Öyle bir ihtimal.
Yok ben görürüm. Ben görürüm. Biz geldik mi görürük kızım gelen olursa.
Evet Ersin.
Serap Hanım, e, söylediğim gibi zaten parayı ben Seray'a verdim.
Hı.
Seray ev sahibini ben tanımıyorum. İlk defa görüyorum zaten. Ki şu şekilde biliyorum. Zaten bodrum kat yaz boyunca boştu. Yani nasıl boştu? Veli Bey yaz, yaz sezonunda hani hava, hava şeyinden dolayı e, yaylalık bir kısıma gidiyor. Bir üç dört ay sanırım orada kalıyor. Öyle biliyorum. Beni görmemesi normaldir.
Dolayısıyla ben gidip ödemedim ki diyorsun. Ben elden verdim diyorsun.
Evet.
Ee, zaten de öyle anlattın bize de.
Aynen. Beyefendinin de görmemesi normaldir yani. Çünkü dediğim gibi üç dört ay bir yaylaya gidiyor yani yaz sezonunda.
Bir de küçük yerde hanımefendinin kirada oturacağı bir yerin parasını niye soy İsmail olmayan biri getirip versin ki?
Tabii.
Haricen Serap Hanım, Hanım şunu da kanıtlayabilirim. Ee, Veli Bey'in adına kayıtlı elektrik faturası benim kartımdan ödenmiştir. Yani bunu ben nasıl ödeyebilirim?
Hmm. Hmm.
Benimle hiç alakası olmayan bir şeyi.
Olabilir bak, ben böyle bir şey yok demiyorum. Biz sonuçta seninle sevgiliydik. Ben sana buradan bak, benim internetten sana aldığım kıyafetler var. Senin de bana yani bir şey, ben sana onun parasını atmışımdır, vermişimdir. Yani sen diyorsun ya ben vermişimdir diye. Ben de vermişimdir.
Ee, Seray, ileriye dönük beş yıl bayağı uzun bir süre flört için. E bir taraftan da
Serap Hanım kendisi bir yerde çalışıyordu. Sigortası yoktu bu bunun. Daha yeni zamanlarda iş açmış. Yani birisinin birisiyle konuşuyor olması gayet normal değil mi?
ben onu demiyorum tabii ki gayet normal. Hani beş yıl bir de sen kendi paranla bile almış olsan genç bir kızsın ve tabii ki kendine çeyiz de alıyor olabilirsin. Burada, bunda da bir sıkıntı yok.
Evet.
Peki beş yıl bunu nasıl ailenden e, Yakınlarından haftada bir gün gö- nasıl gizledin?
A ailemden gizlemedim. Benim ablam da biliyordu, kardeşim de biliyordu. Bizim burada öyle babamızın karşısına geçip de sevgilimiz var diyecek halimiz yok. Telefonla oynuyoruz herhalde biz sonuçta. Biriyle konuştuğumuzu anlamayacak insanlar da değiller.
Ee, Seray kaç yaşındasın sen?
yirmi dört.
Kaç yıldır e, tek başına yaşıyorsun?
Bir senedir hemen hemen.
Yani normalde aydın bir ailen var senin. Normalde o küçük yerler diyorsun ya, oralarda e, evlenmeden pek baba evinden çıkılmaz, yalnız yaşanmaz. Demek ki aslında...
Aynen o şekilde ama benim babam da bana güveniyor.
Ha.
Eee, ben halamın yanında kalıyordum. Hani ben bir Covid zamanı, virüs zamanı olunca hani onların yanından ayrılmak durumunda kaldım.
Anladım. Yani aslında medeni, anlayışlı da bir ailen var. Yani bir erkek, baban da bir erkek arkadaşın olduğunu duysa tepki göstermezdi.
Aynen öyle. Aynen.
Belli bir yaşa...
Göstermezdi ki insanlar hani biz, eee, kendisi anlattı, Mersin'e gittik, oradan öyle bir şeyler başladı. Bunu herhâlde duymuştur. Hatta o zaman ben laf olduğu zaman babama da hani açtım fotoğrafları gösterdim. Sonuçta gittik bizim kaç yıllık benim normal kendisi sekiz yıllık arkadaşımdı. Hani "Aha bak baba fotoğraflar da bunlar ama insan insanlar bir şey derse de inanma." diye. O zaman çünkü zaten bir şey de yoktu ortada.
Seray, bu Harun'la şu anda flört mü ediyorsunuz?
Hayır. Benim iş yerinden arkadaşım.
Ee, en, yani Ersin'in eniştesi aynı yerde çalışıyormuş. Sizi hep birlikte görüyormuş ve aranızda duygusal bir şey olduğunu söylüyor. O, o, bunu şunun için soruyorum aslında.
Ha ha.
Ersin, beş yıllık da olsa on yıllık da olsa bir flört ki evlilikler, nişanlılıklar sona eriyor. Sona ermiş. Yani Seray, sen bir bitirme konuşması yaptın mı Ersin'le? İşte ben senden ayrılmak istiyorum gibi bir konuşma geçti mi aranızda?
Tabii ki evet. Eee, benim zorla evime girmeye çalıştı. "Evime giremezsin." dedim. Eee, "Merdivende dur." Hani yırttı etti diyor ya orada.
Hı.
Kendisine dedim, "Ben seni sevmiyorum. Bir iş burada bitti." İnternet üst eee, şey mesajları silmişim yani o kadar hani tehdit vardı ki keşke karakola gitseydim.
Serap Hanım.
Böyle büyüyeceğini bilseydim ben. Ben konuşuyorum, ben seni kesmedim, sen de beni kesme.
Tabii, tabii.
Evet, devam et Seray.
Orada iki orada iki gündür atıp tutuyorsun, kesme. Sessiz kalmıyorum ben. Ben yapacaklarımı sessiz sessiz yapıyorum. Sen hiç merak etme. O güzel be o güzel beynini yorma.
Devam et Seray. Peki, bitirme konuşması yaptın mı?
Evet, konuştuk, bitti ama yok kendisi. Tehdit mesajları sürekli. Ben zaten hani, eee, b eee, korkarak yani, eee, kapının anahtarını hani kilitliyordum. Biri gelir eder diye korkudan kapımı da hani kilitledim. Tehdit mesajları vardı. "Yok bitemez, benim değilsen seni kimseye işte şey yar etmem, eee, seni de öldürürüm. Hayatına bu saatten sonra biri de girerse seni öldürürüm." Hani ben dedim ki ne? Ben zaten şu an öyle bir şey düşünmüyorum. Ben zamanımı kendi aileme harcamak istiyorum dedim, gitti. Sonra bu herhâlde bu Harun meselesi olmuş kendi kendisi diyor ya. Ondan sonra işte kendisi hani bu yollara, eee, şey başvurdu. Biz kendisiyle on on bir aydır nereden baksanız ben görüşmüyorum. Kendisi yani hani engelli bende hiçbir şekilde. Engelli kutusuna düşüyor. Binde bir açar da hani bir mesajını görürsem.
Ee, peki tamam, bu konuşmayı da yaptın. Ee, o ayrılmak istemedi senden.
Evet.
Bu kadar da tehdit mesajı attı diyorsun.
Serap Hanım, orada bir şey söyleyebilir miyim ben?
Neden şikayetçi olma? Niye sildin o mesajları?
Çıkar. Yani hani yargıda bir ay sürsün, altı ay sürsün, on ay sürsün hiç fark etmez. Yargıda hepsi çıkar. Çıkartırız. Şey savcılık a, tabii ki isteriz.
Dökümleri isterim diyorsun.
Dökümler isteriz.
Geriye dönük
Hani dediniz ya e, şey kart yani artık bilmiyorum.
Alamazsın ki dökümleri iste... Dökümleri yani WhatsApp'tan yazıştığınızı düşünüyorum. WhatsApp mesajların olsun,
Yok hayır hayır normal mesajdan.
S M S mi?
mesajlar da görünmez ki.
Bilmiyorum yani var mı yok mu ben hani şey şey yapıyorum.
Sadece mesaj attığın görülür. İçerik görülmez geçmişe dair.
Bilmiyorum işte hani ben diyorum fikir
Serap Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi,
yürütüyorum yani bir şey istenirse şey olursa.
Olmaz olmaz.
şimdi Ersin, e, anladığım kadarıyla e, bir yıldır da zaten neredeyse görüşmüyoruz diyor. Seray e, senin kadar aşık olmamış sana. Öyle anlaşılıyor.
Evet aynen öyle. Aynen öyle Serap Hanım.
Şimdi ondan önce şunu söyleyeyim Serap Hanım. Hani mesajlar kendisi sildiğini iddia ediyor ya. Benim tüm WhatsApp mesajlarım duruyor. Arka tarafa da verdim zaten.
Dursun. Dursun dursun.
Orada yazan şey şu. Ben şunu soruyorum kendisine mesajda. Ben halanı beklerken evden bir erkek çıktı diyorum. Bunu kendisi onaylıyor bana orada. Hatta bir açıklama yapmaya çalışıyor. Arka tarafta var mesajlar.
Sana işte seni sevmiyorum bunu anla yani. Sana açıklama şeyine bile gerek yok.
Haricen e, ben diyorum ki böyle bir şey olduktan sonra ben seninle konuşmak, bu ilişkiyi bitirmek istiyorum diyorum.
Keşke.
Kendisi diyor ki orada mesajlar var.
Niye?
Bunu kanıtlarım ben size. Telefonumda da duruyor.
Kanıtla bak ben
Verdim de.
Müsaade et Seray, bir anlatsın
diyorum ki sana.
Yani ben kanıtımı söylüyorum size burada şu an.
bakayım.
Ne diyor?
Ben diyorum ki ne, ilişkiyi bitirmek istiyorum. Ben bu şekilde hani bir güven sorunu olan bir şeyi ilerletmek istemiyorum diyorum. Kendisi bana orada diyor ki bana zaman ver, sana kanıtlayacağım. Hani ilişkimizi gözden geçirelim, hatta olmadı biraz ara verelim diyor. Bu şekilde yazışmamız var.
Yani o sürdürmeye çalışıyor aslında.
Yok hayır hayır bak evet şu geçti.
Yazışmamız var hocam. Ben bunu kanıtlarım.
Çünkü ben kendimi aklamak zor kendimi aklamak zorundaydım. Kendisini aklarım, kendisi öyle defolur gider. Ben kendisine yok gidip de yarın şuradan şurası değilim.
Bir de şöyle bir şey var. İlişkide aslında ara verelim demek yavaş yavaş bu iş soğuyor. Hani
Evet Serap Hanım kendisi dürüst birisiydi de niye bitirmemiş o zaman?
karşılıklı.
Bana bana niye bir tane mesaj atmamış?
Hı.
yüz bin lira hadi oraya çıkıp dolandırdı diyor. Niye bana bir tane şey paramı geri ver diye bir mesaj atmamış?
Hayır, ben şunu da bir e, söylemek istiyorum.
Ha, onu da söyleyeyim Serap Hanım, ben müsaade ederseniz.
Ha.
Ee, kendisinin mesajı orada da var. Kendisi mesela diyor ki bana T V almışsın, bu ayki maaşımdan sana bin beş yüz T L vereyim diyor. Ben kendisine dedim ki ne, bir şey ödeyeceksen bana tamamını öde ya da bana bu şekilde küçük meblağlar ödeme, İ B A N at diyor. Ben I B A N atınca bana bin beş yüz T L gönderecek. Sonra diyecek ki çıkıp ben borcumu ödedim. Ben diyorum ki orada, bunu da verdim mesajlarını. Ee, ben kendine diyorum ki bana bir şey ödeyeceksen tamamını öde. Ödemeyeceksen de böyle küçük meblağlarla gelme bana.
O zaman e,
Bu mesajlaşma da var bende.
Yalan.
mahkemede onun da sunacağı deliller var değil mi?
Aslında onun
Evet aynen.
Tabii ki.
sunacağı deliller var.
Evet.
Ersin'in sunacağı deliller. Yani şey diyor ki Seray, ben sildim hepsini.
Sildim hepsini diyor.
Sildim diyor hepsini.
Onlar geri döndürülem.
Yok benim elimde başka şeyler de var Serap Hanım. Hani kendisi diyor ya o beni aldattı diye. Benim elimde ses kaydı da var.
Tamam.
Deliller de var hani.
Tamam.
Yani bunu
Onları da sunabilirsin ama Ersin'in de elinde İşte senin ona, onun sana televizyon aldığına dair, senin borcunu ödemek istediğine dair.
tabii ki. Olsun. Sıkıntı yok.
Tabii bunlar da var. Bunlar zaten mahkemede e, masaya yatırılacak şeyler.
Aynen.
Ama şurada şunu söylemek istiyorum ki e, tamam beş yıl bir ilişki, bir flört dönemi, e, bu bitebilir.
Tabii ki aynen.
Bitebilir. Bu bir e, evlilikler bitiyor çünkü.
Ya neçe ayrılıklar bit ev, evlilikler bitiyor yani kendisinin.
Bunu, bunu takıntı haline getirmemek önemli olan.
Tabii.
Ersin açısından söylüyorum. Eğer senin yerinde e, şu anda Seray oturuyor olsaydı Ersin, ona da aynı şeyi söyleyecektim. Tabii. Yani bitmiş, tamam, karşılıklı bir şeyler yaşanmış. Bir taraf daha çok sevmiş, bir taraf daha az sevmiş, bir taraf daha verici olmuş, bir taraf daha az verici olmuş. Ama bitmiş. Ama gerçekten sen mağduriyetine inanıyorsan ki şunu söyleyeyim, Ersin'in annesi ve kız kardeşiyle yaptığımız röportajlarda onlar da mesela Seray'ı neredeyse gelinleri gibi görüyorlar. Evet çeyiz alıyordu, evet oğlumuzun sözlüsü gibiydi. Ama bir taraftan bakıyorsunuz Er, e, Seray'ın babasının olanların hiçbirinden haberi yok. Yani ortada da e, bir şekilde gizli, bir kısmı gizli, bir kısmı açık yaşanan bir flört olayı olmuş. Ama haksızlığa uğrayan ya da dolandırıldığını işte söyleyen ya da e, bana iftira atılıyor diyen taraf mahkemede bunların hepsini ortaya koyacak. Peki e, sen Ersin bunun hem istedin ki Seray'ın ne yaptığı herkesçe duyulsun istedin. Ailesi de dahil bu duyulsun istedin. Doğru mu?
Evet.
Yani şu anda senin Seray'ın buraya gelip sana yüz bin lira vermeyeceğini biliyordun zaten.
Biliyorum.
Değil mi? Biliyorsun.
Biliyorum, evet.
Yani bunu hem o duyulsun hem benim mağduriyetim de giderilsin mahkeme yoluyla.
Tabii.
Ama Seray'ın da bana yaptığı, işte attığı kazık neyse ortaya çıksın istedin.
Aynen.
Ee, Seray sen bir şey daha söyleyeceğim de.
Şimdi Se- Serap Hanım bir iki şey daha var.
Seray eğer istersen sen, sana bırakıyorum tamamen. Ben Serap Hanım yarın oraya gelirim orada da konuşurum dersen konuyu uzatırım.
Yok e, Serap Hanım, kesinlikle ben kendisiyle yargıda görüşeceğim. Yüz yüze de bakacağız. Kendi, yani kendisi kendine yaptı hani. yüz bin lira falan yok. Oraya çıkıp ben bunu rezil ederim. Babası alır işten çıkarır köye götürür. Artık ne yaparsa diye düşün. Ama babam ne dedi dün benim? Ben kızımın arkasındayım. Evine arkadaşı da gelir. Normal kız arkadaşı da gelir. İş arkadaşları da gelir, oturur gider. Kimseyi ilgilendirmez. Hesap vereceği kişi ben. Dün yani burada Esra Hanım olsun, diğer kişi olsun. Hepsi yani gördüler.
Bir de e, Ersin.
Hani babasının haberi yok diyor ya.
Hı.
Ben direkt e, o gün işteydim. Çıkar çıkmaz öğrendim. Direkt karakola gittim. Hani bir diyalogumuz falan oldu. Ben hani kimseyle muhatap olma dedi. İlk e, geldiklerinde benim konuşmama sebebim buydu.
Anladım.
Babama dedim ki dışarı çıkın. E, bizim bir şeyden haberimiz yok.
Kızımız da konuşmayacak deyin dedim.
Anladım. Ee, Ersin tabii şöyle de bir durum var. Eğer belki de Harun diye bir tipleme olmasaydı, normal bir ayrılık olsaydı sen bunu daha rahat kabullenecektin.
Tabii.
Yani araya devreye bir erkeğin girmiş olduğunu düşünmen seni bir delikanlı olarak tabii ki üzmüş, gururun kırılmış.
Şimdi Serap Hanım <clears throat> kapıdan para verip çıktığını iddia ediyor ya. Biliyorum yıllardır. Ee, girdiğimde bir de içeride duruyordu şeyleri, çöpleri vardı.
Ama bu senin beyanın. Seray diyor ki yoktu öyle bir şey. Masada yoktu, kahvaltı sofrası.
Haricen e, lavaboda bile işte. Yani bunları da kendine sordum.
Tamam Ersin, bütün bunlar senin gururunu kırmış belli, çok haklı olarak.
Tabii.
Tabii.
Çünkü sen başka bir şekilde yaşamışsın kafanda bu ilişkiyi. Seray başka bir şekilde yaşamış.
Tabii.
Sorun bu bence, aynı bakış açısıyla yaşanmamış. Ama Seray'ın anladığım kadarıyla sen de zaten geri dön falan demiyorsun ona.
Yok, kesinlikle istemiyorum. Hani yüzünü bile görmek istemiyorum.
Ee, sen bence amacına ulaştın. Seray da kendini ifade etti.
Tabii.
O da e, iddialara cevap verdi. Bundan sonraki son.
Şimdi Serap Hanım bir, bir şey daha söyleyeyim de. Ee, şimdi dün ben aradılar. Bunlar ben hani buraya çıktım diye köy içinde hani kendilerini aklamak adına bazı iddialarda bulunmuşlar yine. Ben e, bunların aile tapusunu hipotek ettirip kredi kullanarak iş yeri açmışım vesaire. Bana bunu da kanıtlasınlar. Köy içinde beni hani şey yapmak için, kendilerini aklamak için bu şekilde iftira atmalarına gerek yok. Haricen kız kardeşinin de bulunduğu bazı beyanlar var köy içinde dedikodu olsun diye. Ki ben böyle bir şeyler hani bana bu şekilde dedikodu köy içinde çıkaracaklarına gelsinler. Burada istedikleri şeyi söylesinler. Sorun değil. Benimle burada yüzleşsinler. Siz köyde niye benim için dedikodu yapıyorsunuz?
Eğer isterlerse onlara da kapım açık. Yarın isterlerse onlar da gelirler.
Ki hani
Seray gelmek istemiyor, söyleyeceğimi söyledim diyor.
evet.
Sonuç olarak diğer konularda zaten mahkemede hukuken çözülecek
Tabii.
Aynen.
konular. Evet.